Trabzonspor bir yıldız adayı daha keşfetti. Bordo Mavililer Ocak transfer dönemi için şimdiden kolları sıvarken zor bir hedef için Moskova'nın yolunu tuttu. Menajerinin Manchester City'den Doku'yu ve Dortmund'dan Karim Adeyemi'ye benzettiği Kirill Glebov için CSKA Moskova'nın kapısını çaldı. Ön görüşmede Rus ekibinin istediği rakam ile Trabzonspor'un düşündüğü rakam arasında uçurum olması keyifleri kaçırdı. Sikan'ın yerini alması gündemde. Ancak Fatih Tekke'nin olağanüstü scouting'inin etkilerinin görüldüğü ortamda Başkan Ertuğrul Doğan'ın Glebov için şartları zorlayacağı konuşuluyor. Beklentileri karşılayamayan Danylo Sikan'ın yerine düşünülen 2005 doğumlu kanat oyuncusu için Trabzonspor'un hamlelerinden birisi de menajeri Taymaz Karkanov'u şehre davet etmek oldu. Fatih Tekke'nin Rusçası etkiledi, daha önce Zenit forması giydiği için Rusça'ya oldukça hakim olan Fatih Tekke'nin kendisiyle Rusça konuşması ve görüntülü aradığı oyuncusu Glebov'la da Tekke'nin ana dilinde konuşması oldukça dikkat çekti. Aslında Glebov, Avrupa'da ilgi gören bir oyuncu. Hatta Inter transferi bile konuşuluyor. Ancak Avrupa ülkelerinin Rusya'ya uyguladığı ambargo yüzünden Rusya'dan oyuncu almak ve para transferi yapmak sıkıntılı. 2005 doğumlu ve Avrupa'yı istiyor, bir an önce Avrupa'ya açılmak ve kendisini Avrupa kupalarında göstermek isteyen Glebov için Trabzonspor iyi bir şans olabilir, çünkü 2005 doğumlu oyuncu kısa vadede Rusya'da kalmaya devam ederse ilk performans takılmasında devlerin gözünden düşebilir. Bu da hem oyuncunun hem de menajerinin alabileceği bir risk değil. CSKA'nın istediği rakama Trabzonspor'un çıkma ihtimali olmasa da işin rengi ilerleyen dönemde değişebilir. İşte Glebov'un dikkat çeken özellikleri: Glebov asıl mevkii sağ kanat olmakla birlikte, sol kanat ve ofansif orta saha pozisyonlarında da oynayabiliyor. Çalışkan, dengeli, azimli ve tempolu bir takım oyuncusu. İyi bir oyun görüşüne ve top sürme yeteneğine sahip. Gol vuruşları, kafa vuruşu denemeleri ve savunmaya katkısı diğer güçlü yönleri. Hızlı aynı zamanda ve orta saha ile hücum arasındaki boşluklarda etkili olmayı başarabiliyor.